Evet, Kıbrıs'tan Lapta hesap işiyle işlenen kumaşım geldi. Özellikle bahsetmek istiyorum. Deseni seçerken güvercin seçtim. Ee, Kıbrıs'ın ellinci yılı. Dolayısıyla da güvercin de barışı temsil ediyor. Ve zaten onların geleneksel en çok kullandığı renklerden bir tanesi mavi. Bunun yanı sıra bordolar, sarılar, farklı tonlar da kullanıyorlar ama mavisi ayrıca da çok güzeldi. Ben buradan Sıdık Hanım'a da çok teşekkür etmek istiyorum. E, aklımdaki tasarım biraz görkemliydi. Dolayısıyla fazla metraja ihtiyacım vardı. E, sağ olsun bana kısa sürede yaptı, hazırladı, gönderdi. Şimdi aklımdaki tasarımı çizeceğim. Atölyedeki arkadaşlarımla paylaşacağım. Hep beraber çalışmaya başlayacağız. Fatmacığım kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldin.
Bak bu sefer bize Kıbrıs'tan geldi. Bu lapta işi.
Çok güzelmiş.
Evet, şimdi benim aklımda zaten bir ne yapacağımız vardı.
Evet.
Özellikle burayı düz istedim. Burası kemer kısmı.
Bir, tamam.
Bele ki desenler hani hepsi her yerde aynı desen olmasın diye.
Kemeri kullanacağız. Evet.
Bunu da e, şeyde kullanacaksın. Fakat istiyorum ki çok ince bir kumaş ve biraz böyle görkemli bir şey olsun istedim. Dolayısıyla altına diyorum ki bir gepyer yapalım.
Olur.
E, ya bir ince gepyer ya kalın. Ne dersin?
Kalın yapalım.
Ha, kalın mı yapalım? Tamam. O zaman kalın bir gepyer yapalım.
Çok net dursun.
E, ama bazını her halükarda bununla iki kat katlayın.
Bir astar gibi kullan.
Astar gibi kullanın ki böyle hani dışarı vermesin e, balenleri.
Anladım. Tok olsun. Tamam.
Ondan sonra da bu şekilde sen bunu bir kesersin, kurarsınız, üstünde konuşuruz.
Tamam. Tamam.
Ben pilileri hesaplayamadım, verev kullanamayacağız. Dolayısıyla düzden kuracağız.
Düzden. Evet.
Ee, bir beraber bakarız, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Kurmaya başlayınca görelim.
Gep yer. Tamam.
Tamam, hadi kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Oo Fatmacığım.
Etek çıktı ortaya Dilek Hanım.
Elbisemiz çıktı yani bu üstü de çıktı. Çok güzel.
Üstünü bir boyuna karar verelim.
Tamam. Gayet iyi oldu. Altına da bunu koymamız da güzel oldu. O biraz volüm verdi.
Evet, güzel durdu.
O da çok iyi. Şimdi bu kemerimiz.
O kemerimiz, evet.
Şu kemerin ucunu bir tutar mısın Fatma? Bu biraz kalın gelecek. Bunun hepsi genişliği fazla olmuş. Bence normal şeyden de fazla. Bu değil mi? Bundan fazla.
Evet, biraz geniş.
Normalde şu kadar.
Evet.
Tamam. Bunu daraltırız.
Şöyle bir birkaç pili mi kırsak Dilek Hanım?
Aşağı yukarı şöyle gibi bir şey istiyorum. Bir kestikten sonra bakarız ona.
Tamam.
Hatta şunları böyle aşağıya doğru bırakabilirsin.
Evet.
Biraz.
Şöyle bir iki pili yapsak. Drape bir bakın.
Peki ver bakayım. Ama bir, bir iki pil olmuyor. Ya bir, bir de o zaman iyice küçülteceğiz.
Ve küçültüp şunları gösterelim.
Şöyle iyice küçülteceksin.
Evet.
Minik minik.
İki tane. Evet.
Şöyle yapabilirsin. Şu birkaç tane.
Şu zarif şunları kullanalım.
Bu belki fazla gelir.
Uçları.
Yukarıdan da sarkacak ya.
Bunu bir şeyle sertleştirelim mi?
Ha, olabilir.
Bir sertlik yapayım mı?
Altına minik bir ince bir tela koy.
Daha net dursun. Tamam.
Tamam, bunu o zaman drapaj yapıyorsun.
Ta öyle bir zemin hazırlayayım buna. Tamam.
Yakanın düşüşüne bir bakalım.
Genişliğine şöyle bir heykel alabilir miyim?
Aynen. Şöyle. Kemere bir daha alabilir miyiz şuradan?
Tabii.
Bunu küçültürsen bu bunu kurtarıyor.
Tamam.
Tamam.
Ha, gösterecek ki bu küçük.
Ee, aynen.
Küçültüp uçları öyle mi?
Şunları istemiyorum ama.
Sade mi olsun?
Buna gerek yok. Hem burası hem burası çok oluyor.
Tamam. Tamam.
Bence e, tek taraflı yeter. Yani sadece böyle drapaj gibi yapsak yeterli olacak.
Tamam.
Sade kalsın orası yani.
Tamam.
Tamam mı? Okey. Onun dışında çok güzel. Kabarıklığı da iyi oldu. Hafif volüm de var. Tamamdır. O zaman bitişe geçiyoruz.
Geçiyoruz, evet.
Süper. Tamam, hadi haber ver bana.
Bana her seferinde yeni deneyimler kazandıran Halkın Sanatı ile bu kez bambaşka bir yolculuk yaptım. Yavru Vatan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun başlangıcı olan yirmi Temmuz'un ellinci yıl dönümünde çok nadide bir el sanatını ustalarından öğrendim. Onların elli yıllık gururuna eşlik ettim. Bu tanıklık bana da bambaşka bir mutluluk verdi. Nice elli yıllara. Hoşça kalın.